Yasin Kol maçı katletti. İbrahim Hacı Osmanoğlu'nu ben burada suçluyorum. Bir büyük kayırmadır. Liyakatsiz bir hakemi maalesef kayırdı. Buna kayırmaca derler, nepotizm derler, ne dersen.
Ya Rasim hakem yok be.
Abi Yasin Kol olmaz.
Hakem yok.
Bak.
En, en, en iyisi bu. Kötü oy ama en iyisi bu ya.
Bak. Trabzonların ağırlıkta olduğu bir kanal var. Onlar bile isyan ediyor. Kardeşim biz de Trabzonluyuz.
En iyisi bu.
Bu adam Trabzonlu diye oynayamaz diye. Bir bak. Ki ben bir Trabzon aşığıyım.
Rasim bir dakika bir şey söyleyeceğim. Sen Galatasaray Fenerbahçe'nin futbolunda bir dakika bir dakika.
İki. Yasin Kol hakem hakem değil kardeşim. Bu maça inmez.
Bir dakika.
Ya
Bak
Bir dakika bak hiçbir
böyle
ben bunu bir
zaman bir dakika
ya böyle.
müsaade bir bitireyim Ertem ya.
ama bak bir şey hiçbir zaman ben hakem savunacağım aklıma gelmezdi.
Sonra. Ertem Yasin Kol.
Abi ama bak bir şey soracağım.
Bu adamın kabahati de yok Ertem.
Fenerbahçe top oynadı mı?
Çemişgezek televizyonundan biri senin yerine moderatör olsa adam mahvolur.
Galatasaray top oynadı. Olabilir. Ne olacak abi Çemişgezek'ten olur.
Yapamaz, yapamaz, yapamaz.
Dinle, bir dinler misin? Ben yapıyorsam herkes yapar zaten.
Beyaz bir çıkışı tımarhaneye gider.
Bir şey söyleyeceğim.
Abi.
Rasim müsaade.
Buyur.
Fenerbahçe ile Galatasaray sence top oynadı mı?
Oynamadı. Onu anlatacağım, müsaade et.
Kendi kapınızın önünü temizlemiyorsunuz Yasin Kol.
Ertem müsaade et.
Ne Yasin Kol abi?
Abi bu algı böyledir işte.
Zaten söylendi bir, bir...
Olmaz abi böyle bir
Kurallarını
Ertem bir müsaade
şey.
bilirsen böyle olur.
et. Ya kardeşim ben konuşamayacak mıyım ya?
Ya hayır konuş da
Bir, ben
Konuşuyorsun işte.
ama bence federasyonu suçlama bu konuda
Okan Hoca'ya kızgınım.
Hakemden başka ne konuşuyorsun?
yani.
İkinci yarı daha agresif oynamalıydı. İkiyi bulmalıydı. Üçü bulmalıydı. Söylüyorum. Osimhen'i çıkarmamalıydı mesela. O bile etkili oldu.
Kırılma anı. Kırılma. Bak şimdi Abdülkerim abiye bırakalım bir de.
Bu maç, bu maç böyle mi anlatılır şimdi insanlara? Sanki bir şey olmadı. Bu duyan, Rasim'i dinleyen, maçı seyretmeyen der ki hakem maçı aldı, bir yerden aldı, bir yere verdi falan filan, bu ne böyle?
Değil, öyle demiyorum.
Ya kardeşim senin biz a liyakatsız diyorsun.
Öyle demiyorum.
Senin liyakatların ağababalarını gördük biz.
Çok daha kötü hakemler var.
Cüneyt Çakırları, Halil Umut Melerleri, Zorbay Küçükleri, anladın mı?
Katılıyorum. Yani Cüneyt Çakır bundan yetenekli canım, o kadar değil ya.
Ali Palabıyıkları, Ali Şansalanları.
Ama Cüneyt Çakır'la Yasin Kol kıyasla bak.
E ne anlatıyorsunuz?
Dur bağırmayın ya, bir
Abdülkerim Durmaz'la
Onun işlediği,
şey söyleyeceğim. Gecenin bir saati
Bal Ligi oyuncusu kıyasla
onun
bağırmayın ya.
bak.
işlediği cinayeti işledi mi?
Abdülkerim abi bağırmayalım.
He?
Rasim bir
Onlar çok kötü maçlar
Ya
şey söyleyeceğim.
yönetti.
Niye bağırıyorsunuz ya?
Cüneyt Çakır şampiyonlukları el değiştirecek hatalar yaptı.
Ya tribünde sizin gibi
O da doğru.
E ne anlatıyorsun o zaman yani?
bağırmadılar bugün ya. Bir sakin Abdülkerim abi sakin.
Ertem doğru, ben bunlar Cüneyt, Cüneyt Çakır
Allah Allah.
Sakin.
Türkiye'de iyi yapçıdır.
Abi bak bir şey söyleyeyim. Bu stüdyo böyle, yani bu stüdyo derken genelde böyle oluyor.
Sakin.
Fenerbahçe şu golü atmasa hiç böyle ne Yasin ne Yasin diyecek arkadaş, ne kol diyecek ne bacak diyecek.
Ya ben Yasin Kol Yasin Kol yine, yine ben ale yine tweet at.
Anladın mı?
Yasin şey ya Rasim kesmeyelim.
Burada oynayacak, zıplayacak, ha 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 hu hu yapacak. Bu gol olunca kime daranayım diyor.
Hiç, hiç yapmazdım.
Son dakika golü biraz ağır geldi. Kime daranayım? Şimdi ben de ben de ben de
Çünkü son dakika golü gayrimeşru gol. Ahmet Çakar söylüyor.
Aa bir dakika gayrimeşru falan deme abicim.
Gayrimeşru kardeşim.
ben
Bana göre değil, ben izledim net gol abi.
E gayrimeşru gol
e, haklı
Hayır.
ya, faul var.
haklı haklı.
Bir dakika.
Ahmet Çakar böyle bir, bir taş atarsa kuyuya, işte bunun gibi şimdi bunun gibi deliler uğraşırlar çıkarmak için.
Erman Hoca da öyle söylüyor. Ahmet Çakar da öyle söylüyor. Hayda.
Biz de biz de
Türkiye'nin en büyük hakemleri bunlar.